Merhabalar, bu haftaki edebiyat sohbeti konu başlığımız e, Türk Edebiyatı'nda yirmi birinci yüzyıl olacak arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Dünya Edebiyatı'nda yirmi birinci yüzyıldan bahsetmiştik. Bir durum tespiti videosu yapmıştık. Yani klasik bir kitap önerileri videosundan da çok. Dünya Edebiyatı'nda yirmi birinci yüzyılda hangi eserler var, hangi yazarlar var, onlarla ilgili bir durum tespiti yapmıştık. Bu sefer de Türk Edebiyatı ayağını yapacağız. Türk Edebiyatı'nda yirmi birinci yüzyılda hangi yazarlar varmış, hangi eserler ödüller almış ki ödül alan da pek çok kitaptan bahsedeceğim. Arkamda gördüğünüz benim kütüphanemde bulunanlardan da e, bahsedeceğim. kırkın üzerinde kitap ve yazardan bahsedeceğim bugün. E, gayet kapsamlı, detaylı bir video olacak. yirmi birinci yüzyılla ilgili Türk Edebiyatı'na, yani çağdaş Türk Edebiyatı ile ilgili e, bazı genç arkadaşlarımızdan özellikle şöyle yorumlar geliyor. Kim var ki diye. Bugün işte kimler olduğunu görmüş olacaksınız arkadaşlar. E, bununla ilgili bir, dediğim gibi yirmi birinci yüzyılla ilgili bir durum tespiti, e, videosu çekmiş olacağım. E, pek çok yazardan, pek çok kitaptan kırkın üzerinde eserden bahsedeceğim. Alınan ödüllerden bahsedeceğim. Ki bence Türk Edebiyatı'ndaki ödüller önemlidir. Yunus Nadi ödülleri, Sait Faik ödülleri, Haldun Taner ödülleri gibi, Orhan Kemal ödülleri keza. Bunlar önemlidir. Her ne kadar tartışmalar olsa da kimi zamanlar e, buralardan okuduğum eserlerden hiçbir zaman pişman olmadım. Gayet e, iyi eserlerdi. O yüzden bugün bu tarz eserlerden de, böyle ödül almış eserlerden de bahsedeceğim. Şimdi yirmi birinci yüzyıl her ne kadar bir Ocak iki bin birden başlasa da ben bu videoyu iki binden yine başlatmak istiyorum. Ve Hakan Günday, yeraltı edebiyatımızın en önemli ismi ki işte Hakan Günday kendisi ben macera romanları yazıyorum dese de e, yurt dışındaki literatürde de transgressive fiction deniliyor. İşte bu Chuck Palahniuk'lerin ve çeşitli pek çok yazarın da yer aldığı e, Hakan Günday'ın eserlerini o noktada değerlendirebiliriz. Türkçe'de şu an yeraltı edebiyatı diye isimlendiriliyor. Ve Ka- Kinyas ve Kayrası, yıl iki bin. Hakan Günday'ın ilk romanı ve hakikaten daha ilk romanından itibaren çok ciddi bir kitleye ulaşmış bir e, yazar kendisi. Çok e, önemli, kıymetli bir yazar ki daha sonra da zaten uluslararası bir ödül de aldı Hakan Günday Daha kitabıyla. O yüzden de ayrıca önemli bir yazarımız olduğunu söyleyebilirim. Yıl iki bin bir, Nazlı Eray, fantastik edebiyatımızın en önemli ismi bence. Aşkı Giyinen Adam ödüllü bir eseridir kendisinin. O da hakikaten e, çok özel yazarlarımızdan bir tanesi. Yekta Kopan, Aşk Mutfağından Yalnızlık Tarifleri diye çok böyle enteresan bir isme sahip öykü kitabı var. iki bin bir yılında yayınlanan ve iki bin ikide de ödül almış bir kitap. Hakikaten çok güzel bir öykü kitabıdır. Benim eski kütüphanemde kalan ki o kitap kütüphanemdeki bütün kitapları vermiştim. Daha önce e, video, e, YouTube kanalımın ilk videosunda bundan bahsetmiştim. Oradaki kitaplarımdan biriydi Aşk Mutfağında Yalnızlık Tarifleri. Hakikaten çok kıymetli, güzel bir öykü kitabıdır. E, tavsiye ederim Yekta, Yekta Kopan'ın e, bu güzel kitabını.
Gelelim iki bin ikiye. iki bin ikide Orhan Pamuk'un Karı, e, ki Orhan Pamuk edebiyatının bence en önemli eser, e, eserlerinden biri değildir ama e, yani iki binli yıllarda yazdığı en önemli belki eser Orhan Pamuk'un, yani Orhan Pamuk edebiyatı için diyelim, e, Kar romanı olduğunu söyleyebiliriz. Ama doksanlı yıllarda çok daha özel eserleri yazdı Orhan Pamuk. Kara Kitap gibi, Benim Adım Kırmızı gibi. Ama hani iki binli yıllarda da Orhan Pamuk adına Kar romanından bahsedebiliriz. Yıl iki bin iki. Tahsin Yücel'in Yalan romanı var iki bin ikideki iki tane ödülü var bu romanın. Hakikaten çok ama çok özel bir eserdir Yalan. Okumadıysanız mutlaka okuyun. Ee, o kadar e, yoğun tavsiye edeceğim bir romandır. Çok katmanlı bir metin Yalan e, ve gerçekten çok ama çok özel bir eser olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yıl iki bin üç, Leyla Erbil'in Cücesi. Biliyorsunuz ben yazarmış gibi okumak atölyesi düzenliyorum. Ee, yarın e, bu pazarda e, o atölyenin e, son haftası ve Cüce kitabını inceleyeceğiz. E, Cüce çok özel bir kitap, yani çok ince, şu kadarcık, seksen sayfalık bir kitap gördüğünüz kitap. Ama gerçekten e, çok katmanlı ve gerçekleri de anlattığı için, tarihsel gerçeklerden de bahsettiği için çok ama çok özel bir eser olduğunu söyleyebilirim. Leyla Erbil'in Cücesi, yıl iki bin üç. E, iki bin üçte İnci Aral'ın Mor kitabından da bahsetmek lazım. O da ödüllü bir kitap. Ki Yeni, Yeni Yalan Zamanlar üçlemesinin ortanca kitabı Mor. Daha sonra Safran Sarı geldi. doksanlı yıllarda Yeşil kitabı vardı. Yeşil, Mor ve Safran Sarı olarak bu üçleme devam ediyor. Mor da iki bin üç yılında yayınlandı. O ortanca kitaplar, ortanca kitap olduğunu söyleyeyim. Şimdi iki bin ikide aslında yayınlanan bir unuttuğum üçleme var. Ali Teoman'ın, değerli genç yaşta kaybettiğimiz yazarımız Ali Teoman'ın Konstantiniye üçlemesi iki bin iki yılından itibaren e, başlar. Uykuda Çocuk Ölümleri. Sonra iki bin yedi yılında Kara Delik Güncesi geldi. Sonra iki bin on bir yılında da Gecenin Atları geldi. Böyle bir üçleme iki bin iki, iki bin yedi, iki bin on bir şeklinde gelen gayet hacimli eserlerdir Konstantiniye üçlemesinin kitapları e, ve Ali Teoman gerçekten genç yaşta kaybettiğimiz çok iyi bir öykücümüz ve romancımızı, e, onu da unutmamak e, gerekiyor. Gelelim iki bin dörtte Adnan Binyazar'ın Ölümün Gölgesi Yok adlı yine çifte ödüllü eserine, ki çok kıymetli bir eser Ölümün Gölgesi Yok. Ki Adnan Binyazar'ın e, iki binde de e, Masalını Yitiren Devi gelmişti. Hakikaten e, çok kıymetli bir yazarımız. iki bin iki, iki bin dörtte yine Murathan Mungan'ın, değerli şairimizin Çador adlı ro-, romanı var.
E, Barış Bıçakçı'nın e, Bizim Büyük Çaresizliğimiz adlı önemli bir eseri var. Alper Canıgüz'ün Oğullar ve Rencide Ruhlar adında bir romanı var ki Alper Canıgüz de tıpkı Murat Menteş gibi farklı tip bir yazardır. Yani Hakan Günday'ı da Alper Canıgüz'ü de Murat Menteş'i de böyle farklı tarz yazan, e, okuduğunuzda biraz e, kafanızı açan diyelim, hani yeni neslin cümlesiyle e, bir yazardır. Onu e, söyleyebilirim. E, Alper Canıgüz'ün Oğullar ve Rencide Ruhlar da e, iki bin dört. E, keza e, iki bin dört hakikaten e, bolluk, bereketlik bir yıl. Murat Gülsoy'un eseri var. E, bu filmin kötü kahramanı benim diye. O da ödüllü bir kitap. O da e, kıymetli. Murat Gülsoy da zaten e, kendisi de işin yazma boyutu üstüne düşünen bir yazarımız. E, öyküyle ilgili pek çok kitabı var. E, öykü yazımıyla ilgili atölyeler düzenliyor kendisi. Ayrıca e, değerli bir öykücümüz ve romancımız Murat Gülsoy. E, önemli bir yazarımız. E, onu da söylemiş olayım. iki bin beş benim değerli hocam Mario Levi'nin Lunapark Kapandı adlı hacimli bir romanı. E, Mario Hoca'nın böyle bayağı hacimli romanları vardır. Lunapark Kapandı hakikaten e, kıymetli, onun kıymetli romanlarından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yine bir kafa açıcı, farklı bir yazar, dili, anlatım dili çok ama çok farklı bir yazardan bahsetmek istiyorum. Yıl iki bin altı, Murat Uyurkulak, Har romanı. İşte Toll'la başlayan serüveni Har'la devam etti ki daha sonra da pek çok e, kıymetli eserle Murat Uyurkulak Türk Edebiyatı'nın önemli isimleri haline yirmi birinci yüzyılda geldiğini söyleyebilirim. iki bin yedi İhsan Oktay Anar diye bir doksanlı yıllarda başlayan bir gerçeğimiz var. Ve bence onun en önemli eseri Suskunlar ki Suskunlarla ilgili burada e, yoğun uzun bir kitap incelemesi de yaptım kanalımda. E, Suskunlar kitap incelemem var. İsteyenler bakabilirler. Çok ama çok kıymetli, e, tarihsel arka planında çok güçlü, oldukça katmanlı bir metin e, Suskunlar. Herkes Puslu Kıtalar Atlası'nı sever ve öne çıkarılır belki İhsan Oktay Anar edebiyatında. Ama bence e, Suskunlar ayrı bir noktada. Keza iki bin yedi yine ödüllü bir eserden bahsedeceğim. Behçet Çelik'in Gün Ortasında Arzu adlı kitabı. O da e, ödüllü ve kıymetli eserlerden biri olduğunu e, söyleyebilirim. E, iki bin yedi dediğim gibi. E, Aradım Yaz dediniz. E, Feryal Tilmaç'ın iki bin sekiz yılında yayınlanan ödüllü eseri, iki bin dokuzda ödül aldı yanlış hatırlamıyorsam Feryal Tilmaç'ın bu eseri. Bu da e, Türk Edebiyatı'nda yirminci yüzyılın e, kıymetli eserlerinden e, biri olduğunu söyleyebilirim. Gelelim iki bin on yılına Yunus Nadi Roman Ödüllü Faili Meçhul Öfke Adnan Gerger'in, değerli yazar Adnan Gerger'in kitabı. Şimdi bu kitabın e, şöyle önemli bir özelliği var. Leyla Erbil Cüce'de birazcık doksanlı yıllardan bahseder ama Yani Faili Meçhul Öfke o doksanlı yılların karanlık dönemi, Beyaz Toroslar ve maalesef çok karanlık bir dönemdi gerçekten. O dönemi iyi anlatan bir roman olduğunu ve zaten bunu iyi anlattığı için de Yunus Nadi Roman Ödülü'ne layık görülmesini de söyleyebilirim. E, bu da kıymetli eserlerden bir tanesi. Benim çok sevdiğim bir öykücümüz ve romancımız Mine Söğüt, Deli Kadın Hikayeleri, yıl iki bin on bir. Ki Mine Söğüt daha sonra Gergedan'la da gerçekten çok özel bir, benim için yer edindi ama Deli Kadın Hikayeleri de onun en çok okunan, en çok sevilen eserlerinden ve farklı bir dile sahip bir yazarımız Mine Söğüt. Hakikaten anlattıkları da çok farklı, dili de çok farklı. Çok kıymetli bir yazar. Benim de çok sevdiğim bir yazar olduğunu söyleyebilirim. Yıl iki bin on iki, Deniz Gezgin'in Ahrazı. Tabii bu Can Yayınları baskısı. Ahraz çok e, ilk baskısı sel yayınları yanlış hatırlamıyorsam. Yıl iki bin on iki idi ilk e, basımı Deniz Gezgin'in Ahrazı. E, hakikaten önemli yazarlardan bir tanesi. Benim bu kanalda da yine incelediğim e, Mahir Ünsal Eriş'in iki bin on üç Olduğu Kadar e, Güzeldik adlı öykü kitabı ki ödüllü bir öykü kitabı, gerçekten çok güzel. Çok güzel bir dille anlatılmış. Bazen çok enteresan ve eğlenceli e, dili olan e, olaylar da geçiyor metinlerinde ama hakikaten olduğu kadar güzel de çok güzel bir metin olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yıl iki bin on üç, Hakan Günday Daha'yla e, Fransa'da Médicis ödülünü aldı. Yani iki bin on dörtte aldı Médicis ödülünü yanlış hatırlamıyorsam. iki bin on beşte olabilir pardon. Ama daha iki bin on üçte ilk olarak yayınlandı. E, ve sonra Médicis ödülünü aldı ki çok kıymetli bir ödüldür Médicis ödülü. Yabancı dilde tabii ki verilen Médicis ödülünü aldı Hakan Günday. E, daha da e, Hakan Günday edebiyatında çok özel metinlerden bir tanesi. Bir de Murat Menteş, Ruhi Mücerret iki bin on üç. Onun en çok sevilen e, ve en çok okunan eseri belki Ruhi Mücerret. iki bin on üçte yayınlandı. Tıpkı işte Alper Canıgüz gibi farklı yazarlarımızdan bir tanesi e, Murat Menteş'te. Onu da söylemek lazım. Benim çok sevdiğim yazarlarımızdan bir tanesi Kemal Varol'un Hav romanı, yıl iki bin on dört. Bir köpeğin romanıdır Hav romanı ve gerçekten önemli bir yazarımız Kemal Varol. Daha sonra da zaten son romanı Aşıklar Bayramı'yla da Atilla İlhan ödülünü de aldı. Ki Hav romanı da Cevdet Kudret ödüllüydü yanlış hatırlamıyorsam eğer. Hakikaten e, çok kıymetli bir yazarımız. Şairlik, şair kökenli, şiir kökenli bir yazarımız Kemal Varol. Ama kendi deyimiyle şiir ona yetmediği için düz yazıya, romana geçti. Tek bir öykü kitabı var, o bile ödüllü. Yani Kemal Varol hakikaten bu anlamda çok e, ilginç bir yazarımız olduğunu söyleyebilirim ve çok e, kalemine e, çok sevdiğim yazarlardan bir tanesidir. Onu söylemem gerekiyor.
Yıl iki bin on beş. Ömür İklim Demir, Muhtelif Evhamlar kitabı, onun ödüllü öykü kitabı. Hani buradan göstereyim, hakikaten e, kıymetli son dönem edebiyatımız kıymetli öykü kitaplarından bir tanesi. Ve yine yıl iki bin on beş Burhan Sönmez'in İstanbul İstanbul romanından da e, bahsetmek gerekiyor sanırım. O da e, kıymetli eserlerinden, iki bin onlu yılların kıymetli romanlarından bir tanesi olduğunu e, söyleyebiliriz. Daha pek çok tabii isim, eser söyleyebilirim. Unuttuklarım da mutlaka vardır. Yani hani e, bu kesin e, unuttuğum pek çok da yazar vardır ama iki bin on altıda e, Gürsel Korat'ın ödüllü romanı e, Uçan e, Unutkan Ayna, pardon. E, ismi karıştırmayayım. Unutkan Ayna adlı. iki bin on yedide Orhan Kemal ödülü almıştı yanlış hatırlamıyorsam e, bu kitabı. Ödüllü romanından bahsetmek istiyorum. iki bin on sekizde ise e, şöyle hemen hops, e, pardon hemen e, iki bin on yediyi geçmeyelim. Zeynep Kabuk'un, e, Zeynep Kaçar'ın Kabuk adlı eserinden bahsetmek lazım. E, bu da bu eser de Sel Yayınları yanlış hatırlamıyorsam. Sonra Doğan kitaba geçti. E, bu da çok kıymetli bir e, eser olduğunu söylemem gerekiyor. Zeynep Kaçar'ın Kabuğu. Sonra Faruk Duman'ın yine ödüllü romanı Sus Barbatus ki Sus Barbatus'un şimdi ikincisi de yayınlandı. İkisi de Yapı Kredi'ye yayınlandı artık. Hep kitapta değil Faruk Duman'ın eserleri ki Faruk Duman aslında çok değerli bir öykücümüzdür. Kendisi Öykü Gazetesi'nde başında yanlış hatırlamıyorsam. Ama romancılıkta da gerçekten bir ödüllü romana imza attı. Hatta bunun devamı da geldi Sus Barbatus'un. Çok kıymetli bir yazarımız Faruk Duman. Keza Melisa Kesmez'in e, Nohut Odası ödüllü bir öykü kitabı yine keza. E, o da çok değerli olduğunu söylemek lazım Nohut Oda'nın. E, Türk Edebiyatı'nın son dönem yazarları içerisinde e, öykücülüğümüzde önemli bir e, yazarımız Melisa Kesmez. Ve e, bundan sonrası artık benim sevdiğim kitaplara, e, e, yazarlarını da çok sevdiğim kitaplara geçiyorum. Mevsim Yenice, Bilinmeyen Sular. Hakikaten e, çok güzel bir anlatım diline sahip öykülerden oluşuyor Mevsim Yenice'nin Bilinmeyen Suları. Pek çok baskı yaptı bu kitap bu arada. E, en son beşinci ya da altıncı baskısını yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hakikaten e, iki bin on dokuz yılı kitabı, iki yıl öncenin kitabı ve çok güzel bir kitaptır. Bilinmeyen Sular. Gamze Arslan'ın Kan Ayağı, hakikaten kan ayaktır Gamze Arslan'ın öyküleri. Zor öyküler, kolay öyküler değil.
Kadın öyküleri. E, malum Türkiye'de yaşananları biliyorsunuz. E, kolay öyküler değil ama Gamze Arslan'ın muhteşem bir dili var. Mutlaka tavsiye ettiğim kitaplardan bir tanesi Gamze Arslan'ın Kanayağı. Hakan Akdoğan'ın Kirpi Mesafesi'nden bahsetmek istiyorum. Benim çok sevdiğim bir yazar Hakan Akdoğan. Ee, yani Nilperi'den başlıyor benim ona sevgim. Onun ilk eserinden başlıyor. Ama e, Kirpi Mesafesi'nde hakikaten anlatım dili de bir başka boyuta gelmiş artık. Tabi bunca yılın yazarlığını da getirdiği bir şey. Ee, çok da değerli bir hocadır kendisi. Çok da değerli bir e, anlatıcıdır atölyelerinde, işte öykü atölyelerinde ve çeşitli atölyelerinde. Çok sevdiğim bir yazardır Hakan Akdoğan ve Kirpi Mesafesi'nde mutlaka okunması gereken romanlardan bir tanesi. Bunu söylemiş olayım. Onun son romanı Eksik Parça Yayınevi tarafından yayınlanıyor. E, gelelim son dönem kitaplarına. E, İthaki'den çıkan Korkut Kabapalamut'un Hiç Yazılmamış Bir Öykü Kahramanının Trajik ve Sürükleyici Hikayesi diye enteresan bir isme sahip öykü kitabı. Hakikaten ismi gibi enteresan öykülerin olduğu ama çok da güzel öykülerin olduğu güzel bir ilk öykü kitabı, ilk kitap. E, Korkut Kabapalamut'un zaten e, kalemine Ogito'dan aşık, e, alışıktım. Bu kitabı da gerçekten e, çok e, güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi son iki bin yirmi bire gelelim, son yılımıza gelelim. Hakan Sarıpolat'ın Cısı'ndan bahsetmek istiyorum. Büyülü gerçekçi öyküler. Hakikaten çok güzel öyküler, çok etkileyici öyküler. Ben büyülü gerçekçiliği zaten çok seviyorum. Yani Onat Kutlar'ın İshak'ından itibaren Türk Edebiyatı'nda da büyülü gerçekçilik hakikaten e, iyi yapıldığı zaman çok güzel oluyor. E, Hakan Sarıpolat'ın Cısı da güzel bir ilk kitap olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da e, Çilem Dilber'in Kuyruklu Yalan adlı öykü kitabından bahsetmek istiyorum. Buradaki öykülerde de anlatım dili gerçekten çok güçlü. Burada da büyülü gerçekçilik var. Hatta enteresan da mesela ilk öykü kitabında biz anlatıcı kullanılmış. Böyle enteresan hareketler de yapılmış e, ilk kitapta. Çok güzel anlatım diline sahip Çilem, Çilem Dilber'in. Zaten onun öykülerini dergilerden ve pek çok yerden biliyorduk ama tabii ilk kitapta da çok güzel bir kitap olmuş. Notabene Yayınlarından çıkan. E, tavsiye ederim Kuyruklu Yalan'ı Çilem Dilber'in. En son onu söylemiş olayım. E, kırkın üzerinde kitap saydım ki hep söylerim. Eğer hani duyamadığınız, anlayamadığınız benim hızlı anlatımım nedeniyle e, duyup anlayamadığınız yazarlar ve kitaplar varsa merak etmeyin. Ben bütün bu kitapları ve yazarları tamamını açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına gösteriyorum. E, detayları, bütün detayları yazıyorum.
Rahatlıkla oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hani ben videonun içine belki kitabı göstermiyorum. Hani bir görüntü olarak göstermiyorum. Sadece eğer elimdeyse, kütüphanemdeyse sizlere gösteriyorum ama çok detaylı bir şekilde, hani söz uçar yazı kalır düşüncesiyle çok detaylı bir şekilde videonun açıklama kısmına yazıyorum. İsteyen arkadaşlarımız oradan da bütün bu kitapları, bu kırk küsür tane kitabı, kırk küsür tane roman ve öykü türündeki kitapları rahatlıkla oradan bakabilirler. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.